Efendim merhabalar, Semerkant Radyo'da Nüktedan programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz efendim. Programımız başladı, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dinleyenler, edebiyatçıların, şairlerin, yazarların nüktedanlığından, latifeli diyaloglarından sizlere bahsetmeye devam ediyoruz. Bu programımızda nükteleri, fıkraları ve üslubuyla Süleyman Nazif'ten bahsedeceğiz. Servet-i Fünun dönemi içerisinde bulunan ve eserleriyle topluma, vatan, millet ve lisan sevgisini aşılayan Süleyman Nazif, sağlam dil kurgusu ve pürüzsüz üslubuyla Türk Edebiyatı'na önemli katkı sunmuş ve özellikle nükte ve fıkralarıyla da bu katkıya ayrı ve sevimli bir renk katmıştır. Türk kültürüne ve birliğine önemli hizmetleri olan Nazif'in özellikle ciddi memleket meselelerine karşı cesur ve gür bir sese sahip olduğu ve milli bir duruş sergilediği bilinmektedir. Daima kültürünü koruma ve yükseltme endişesi taşıyan sanatçı, bu çerçevede toplumuna desteğini eserleri ve fikirleriyle sunmuş ve o çok sevdiği lisanının bütün inceliklerini bu bağlamda göstermeyi başarmıştır. Eserlerindeki heyecanlı, dinamik ve atılgan edayı daima diri tutan Nazif'in özellikle sihirli kelime ve veciz niteliğindeki sözlere yer verdiği unutulmamalıdır. Bu konuda sahip olduğu derin kültür, kıvrak zeka ve ince mizah tutkusu da kendisine nükte yapmak konusunda ayrıcalıklı bir imkan sunmuş ve sosyal iletimin hız kazanması ve kalıcı olmasında kolaylık sağlamıştır. Türk Edebiyatı'nda nükte geleneğinin kurucuları arasında gösterilen Süleyman Nazif'in emsalsiz mizah kudreti ve dile olan kusursuz hakimiyetiyle kendisine bu kulvarda özgün bir ağırlık oluşturmuş ve diğer eserlerindeki dokunun bazı iz düşümleri bile nük- nüktelerinde kendisine yer bulmuştur. Nüktelerinde zaman zaman sert bir eda görülen sanatçının bu özelliği iyi etüt edildiğinde sevgiden kaynaklanan bir yerginin hakim olduğu ve bu nedenle nüktelerle örülü samimi fıkraların değer kaybetmeden günümüze kadar geldiği daha iyi anlaşılacaktır. Efendim, Türk Edebiyatı'nda gerek nesir gerekse şiir sahasında oldukça değerli eserleri bulunan düşün insanın Süleyman Nazif, özellikle milli konulara gösterdiği hassasiyet ve Türk diline hakim olan üslubuyla da ayrıcalıklı ve özgün bir yerde bulunmaktadır. Edebi geleneği olan köklü bir aileden gelen Nazif, eserlerinde imla yanlışları yapmamaya ve kelime tekrarları gibi hatalara düşmemeye özellikle ayrı bir özen gösterir.
Bu konuda hata yapanlara tolerans göstermeyen sanatçının iyi bir okuma geleneğinden geldiği kendisini hissettirmektedir. Babasının memuriyeti dolayısıyla yerleşik bir düzende devamlılığı olan bir eğitim görmese de aldığı özel derslerin sanatçının edebi gelişiminde oldukça belirleyici olduğu görülmektedir. Kendisinin kitaba, eğitime, kısacası okumaya ne kadar önem verdiği oğlu Sait Nazif Bey'e yazdığı mektupların içeriğinden de anlaşılabilmektedir. Bu mektuplarda gerek Batı, gerekse Türk Edebiyatı'nın seçme eserlerini okuması doğrultusunda oğluna öneren yazarın bu yöndeki endişesi daima kültürlü bir cemiyet adamı yetiştirme çabasına endekslenmektedir. Eserleriyle sosyal konulara oldukça öncelikli bir portre çizen sanatçının milli konulardaki cesur ve gür sesi hala toplumumuzun kulaklarında çınlamaktadır. Bu konudaki heyecanını şiir ve nesirlerine yansıtırken kendisinin kuralcı ve sağlam üslubu da yine hatırı sayılır bir şekilde ön planda yer alır. Nitekim yakın arkadaşı İbrahim Alaaddin'in şu açıklamaları sanatçının lisana ne kadar önem verdiğini bizlere açıklamaktadır. Şöyle diyor İbrahim Alaaddin, Süleyman Nazif vatanını ve tarihini sevdiği gibi lisanını da severdi. Kaleminin ve üslubunun hakimi, hatta nesirde bir edebi mektep ve çığır sahibi olduğu için dil ve edebiyat hususunda muhafazakardı. Ancak bu yoldaki yeniliklere, fakat güzel ve muvaffakiyetli yeniliklere asla düşman değildi. Nazımda aruz veznini tercih ettiği ve parmak hesabını daima latife mevzu ittihaz eylediği halde yarım asırlık itiyadına rağmen kendi de bu eserde mündemiç olduğu gibi hece vezniyle manzumeler yazmıştır. Efendim, hicivleriyle şöhretli, nef'iyle, nükteleriyle ünlenen ve toplumun ortak duygularına sözcülük eden Süleyman Nazif için Profesör Doktor Önder Göçgün'ün şu tanımları önem arz etmektedir. Nef'i de Süleyman Nazif de yığınlar arasından çıkış yapmayı becerebilmiş kimselerdir. Birisi bunu hiciv ve medih sahasında yaparken diğeri bütün bir vatanın atmosferi içinde gerçekleştiriyordu. Değerli dinleyenler, Türk Edebiyatı'na ismini keskin ifadeleri ve hazır cevaplılıklarıyla da kazıyan Süleyman Nazif, kuşkusuz bunu nükteleriyle de başarmış bir kişiliktir. Nükte yapmak, insanı gülümsetmek pek de sanıldığı kadar kolay bir iş değildir. Bu çerçevede nükte ve latife asla komiklik ve hele hele şarlatanlık, laf ebeliği ve gevezelik anlamlarına da gelmediği gibi nükte ve latife derin bilgiyi, görgü ve zeka kıvılcımı demek olan espriyi öncelikli olarak gerektirmektedir.
Bu noktada kuşaklara dayanan bir okuma kültürü geleneğinin sanatçının artık genlerine işlediği herkesce bilinen bir gerçektir. Efendim kendisi de adeta bir söz cambazı olan ve söz dizimlerinde kelimelerini sihirli ve ironik olaylarını ayıklayan ve bu bağlamda Türk edebiyatında nükte geleneğini mevcut çizgideki sözleriyle canlandıran Süleyman Nazif'le ilgili olarak İbrahim Alaaddin'in hatıra niteliğindeki şu ifadeleri sanatçıyı tanımlayan özetli bir açıklamadır. Hicivlerine en fazla maruz olan ve onun gençliğinden beri arkadaşı bulunan Abdullah Cevdet bu halini şu şekilde tahlil ediyor. Saçının sakalının aklığına rağmen dahi gençti. Fakat o biraz da daima çocuktu. İşte bu son sıfat onu bazı nasuti kusurlardan terbiyeye kafidir. O bir bal arısıydı. Bal yapmaktan, bal yemekten ziyade sokmaktan mütelezziz bir arı, diyor İbrahim Alaaddin. Süleyman Nazif'in nükte ve fıkraları bize aynı zamanda bir toplumun mizaç ve karakter yapısı hakkında bilgi vermektedir. Nazif'in hazır cevap kişiliği ve yaşanan dramlar ve gelişmeler karşısında almış olduğu duruş, Türk toplumunun da karakteristik özelliklerini yansıtması bakımından önem arz etmekte ve özellikle onur, dürüstlük, fazilet ve hoşgörü çerçevesindeki hasletlerin Nazif'in görüş perspektifinden yansıması da bu değerlerle daha bir anlam yüklemesine sebebiyet vermektedir. Netice itibariyle samimiyetine dayalı nükteleri, kalbinin temizliğinden ve sahip olduğu çocuksu paklıktan ötürü eleştiri odağında bulunanlarca dahi benimsenip kanıksanmış olan Süleyman Nazif, hislerinde itidalden uzak özelliğinin kendisine saldığı özgün ağırlığın hassasiyetiyle filozofça düşüncelere sahip bir eleştirmen, yazar ve şair olarak görülmüş ve daima bu nitelikleriyle hatırlanmıştır. Efendim istihzaya, hicve, tarize meyyal olan zekası her an zarif bir telmih, yani üstü kapalı anlatım, iğneli bir kelime oyunu yaratmakla uğraşır ve bunları yazıp neşretmek fırsatını bulamadığı zamanlar dostlarına ve rast geldiğine bir vesileyle söyleyerek yapardı. Burada istihzayı açıklayalım. Gizli ve ince alay, hiciv yergi ve tariz e, kapalı ve dolaylı şekilde söz atma, dokundurmaya deniyor.
Devam ediyoruz efendim. Nüktelerinin çoğu tatlı olmaktan ziyade hardal çeşnisi veren mahiyette, yani dokunaklıdır. Zekası o yönde çalıştığı için olacak ki hadiselerden, isimlerden, kelimelerden derhal istifade ederek zarif bir söz, ince bir nükte, iğneli bir telmihte bulunuvermekte hiç güçlük çekmezdi. Gene mizacının tabii bir gereği olarak hazır cevaptı. Nükteleri çok defa birdenbire fevri olarak söylenmiştir. Çok defa nükteyi bir maksat için değil, ancak nükte zevki için yapardı. Efendim İbrahim Alaaddin anlatıyor. O hayattayken kendisiyle buluştuğumuz veya şöyle sokakta ve çok defa Babıali Caddesi'nde rast geldiğimiz zaman mutlaka bir veya birkaç yeni zarafetini tadardınız. Ve bu nükteler ağızdan ağza yayılır veya memlekette izler ve akisler bırakırdı. Bugün bile onun nükteleri ve fıkraları birçok hafızalarda canlı durur ve edebi sohbetlerde naklolunur, diyor İbrahim Alaaddin. Efendim işte bu özellikleri çerçevesinde Süleyman Nazif'in hazır cevaplılığıyla bütünleşen bazı nükte ve fıkraları İbrahim Alaaddin'den şöyle: resimli gazetede birlikte yazı yazardık diyor İbrahim Alaaddin. Bu haftalık derginin sahibi olan Sedat Simavi Bey gazetede fazla resim bulundurmasına meraklıydı ve hatta üstada bile yazılarını kısa kesmesini rica ederdi. Buna kızan Süleyman Nazif gazete için daima şöyle derdi: Resimli gazete değil, gazeteli resim. Efendim bir başka örnek şöyle: Nazif merhum söz verdikleri yere saatinde gelemeyenlere kızar ve darılırdı. Muharrir arkadaşlarından biri ise verdiği sözü hiç tutmamakla meşhurmuş. Bir gün bu dostunun verdiği bir randevuya vaktinden önce gelmesi üzerine buna çok şaşıran Süleyman Nazif Bey o sırada yanında bulunan Abdülhak Hamid'e dönerek "Vallahi şu insanlara bir türlü güvenilmiyor Hamit Bey. Bakınız bu arkadaşımız söz verdiği halde gelmiş" nükteli cevabını vermiştir. Değerli dinleyenler, Süleyman Nazif'in nükteleriyle harmanlanan fıkralarından ilgi çekici olanları şöyle aktarabiliriz. Süleyman Nazif Birinci Dünya Harbi sırasında bir aralık kömür ticaretine başlamış. Bu kömür ticareti sıralarında tanıdıklarından biri kendisine takılır. Üdebaya kömür ticareti yakışır mı? Nazif şu cevabı verir. Ah azizim, nasıl olsa bu harbin içinden yüzümüzün karasıyla çıkacağız. Bizimki hiç olmazsa kömür karasıdır, demiş.
Bir gün Ankara Caddesi'nde meşhur Takkeli Tarık Zilzurna sarhoş bir halde yolunu çevirmiş. Dur, bir yere gidemezsin. Şu şiirimi dinle ve berbat bir nazım okuduktan sonra ilave etmiş. Eğer fikrini açıkça söylemezsen külahları değişiriz. Sarhoş ve deliden korkan Nazif en az ifadeyle hafif demiş. Takkeli müthiş surette sövmeye başladığı sırada kaçıp bir dükkana girmiş. Orada gördüğü Osman Cemal'e olayı anlatmış. İşte böyle demiş. Herifin nazmı hafif ama nesri ağır. Bir gün Süleyman Nazif Mehmet Akif'le birlikte köprüden geçerken yanlarına bir dilenci sokulur ve açım bir sadaka verin der. Nazif parayı dilenciye uzatırken sorar. Senin okuman yazman var mı? Hayır beyim. Dilenci uzaklaşırken Nazif Akif'e dönerek garip şey. Demek okuması yazması olmayanlardan da aç kalanlar varmış. Efendim bir başka örnek şöyledir. Süleyman Nazif'in İngilizler tarafından sürgün edildiği Malta adasında yanında bulunanlardan birisi de Enver Paşa'nın babası Hacı Ahmet Paşa'dır. Bir gün sohbet arasında Ahmet Paşa, "Vallahi beyler, bugüne kadar harama hiç el sürmedim ve çapkınlık etmedim. Helalinden bir hanım aldım ve helalinden evlenerek çoluk çocuk sahibi oldum." Deyince paşanın oğlu Enver Paşa'ya hayli kızgın olan Nazif dayanamayarak, "Ah paşama, keşke helale de el atmasaydınız da ve şu Enver meydana çıkmasaydı" cevabını verir. Efendim Boğaziçi mehtapları, Çamlıca'daki eniştemiz, Boğaziçi yalıları, Geçmiş Zaman Köşkleri, Yahya Kemal'e Veda gibi eserlerin sahibi olan, Cumhuriyet öncesi ve sonrasında temiz ve güzel Türkçenin önde gelen yazarlarından Abdülhak Şinasi Hisar Bey, kalemindeki titizliği hayatında da aynen göstermiş bir kimsedir. Tam anlamıyla temizlik hastalığına tutulmuş bir mizaca sahiptir. Nitekim birisinin elini sıkınca derhal kolonya şişesini çıkarıp ellerini silerek havaya tutar ve öylece kurutur. Bir gün Nazif'le lokantaya yemeğe giderler. Abdülhak Şinasi Bey her zamanki titizliğiyle kolonyalı pamukla yemek tabaklarını, çatal ve kaşığını iyice siler. Ekmeklerin de ateşte kızartılmasını ister. Daha sonra da kızaran ekmekleri gider ızgaranın üzerinden kendisi alır getirir. Nihayet sıra su istemeye gelince artık Süleyman Nazif dayanamayarak garsona şu nükteli sözü söyler. Aman evladım, beyefendinin içeceği suyu iyice yıka, öyle getir der.
Görüldüğü üzere Süleyman Nazif hazır cevaplık konusunda tetikte bekleyen bir asker gibi atak ve cesur bir görünüm arz etmekte ve kendisini sevenlerin beklediği nükteleri bu atmosfer hüzmesi içerisinde vererek topluma ahenkli, neşeli ve yine bu ölçüde etkili ve kalıcı mesajlar verebilmektedir. Nazif'le bütünleşen bu nükteli fıkraların diğerlerini ise şöyle aktaralım. Nazif Bağdat valisi olduğu sırada ordu komutanlığından yüz bin okka şeker, beş yüz bin okka un ve on bin okka çayı hemen temin edip gönderiniz şeklinde bin kelimeleri fazladan yazılmış olan bir telgraf alır ve buna şu nükteli cevabı gönderir. Çin İmparatorluğu'na çekilmesi icap eden telgraf yanlışlıkla vilayetimize gelmiştir. Bu itibarla mesuliyetimiz mahşere kalmıştır nükteli cevabını verir. Efendim bir başka örnek şöyledir. Nazif'in Abdullah Cevdet'le arası pek iyi değildir. Bir gün birisi onun hakkında Abdullah Cevdet meteliğe kurşun atar deyince dayanamayarak ne kurşunu, Abdullah Cevdet meteliğe kurşun değil göbek atar göbek demiş. Bir başka örnek şöyledir. E, gazeteci dostlarıyla birlikte oturdukları bir sırada Abdullah Cevdet'in hasta olduğu haberi gelir. Haberi getirene neymiş hastalığı diye sorarlar. O da mesanesinde taş varmış deyince Nazif taşı gediğine koyar. Desenize taş kalbi oraya düşmüş. Değerli dinleyenler, kibarlığıyla bilinen Abdülhak Şinasi Bey bir gün kendi kardeşine siz diye hitap edince Süleyman Nazif dayanamayarak doğrusu bu hitabınıza çok şaştım beyefendi der ve ekler. Siz Fransa'daki Sen nehrine de siz mi diyorsunuz? Nihayet kendine karşı bile nükteden geri durmayan Süleyman Nazif bir gün beni hemen Kudüs Hastanesi'ne kaldırın, orada aşı yapsınlar der. Yanındakiler telaş içinde ne olduğunu sorunca şu nükteyi patlatır. Ne olacak? Dilimi ısırdım. Efendim Malta sürgünü dönüşünde Ahmet Haşim'e orada çektikleri sıkıntıları anlatırken bir ara birader bize Malta'da konservenin ilk icat edildiği zamandan kalma konserveler yedirdiler deyince Haşim sorar. Üstadım yoksa konserveler insan etinden miydi? Nazif Bey bu soruya son derece nükteli şu karşılığı verir. Yok efendim, hiç insan eti olsa İngilizler onu başkasına ve bizlere yedirirler mi? Demiş.
Efendim şair Halil Nihat Bey kendine zarif bir ev yaptırır. Bunu gören Nazif kendisine "Azizim Halil Nihat Bey, işte senin en güzel beytin" nükte yüklü tevriye yakıştırmasını yapar. Efendim Arapça bir isim olan şiirde aynı vezindeki iki mısra demek olan beyit aynı zamanda mesken, ev anlamındadır. Devam ediyoruz. Nabedit yani görünmez takma adıyla şiirler yazan Cemal Bey, ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihat ve Terakki Partisi iktidarı sırasında bir gün Süleyman Nazif'e rastlar. Sohbet sırasında babama tarih söylediniz mi diye sordum. Cevaben bana dedi ki, birkaç tarih söyledim ama sonra bundan vazgeçtim. Çünkü yeni bir han yapılmıştı. Tarihini söyledim. Bir hafta sonra han yıkıldı. Bir çeşmenin yapılışına bu çeşmeye bir tarih düşür dediler, söyledim. Çeşme susuz kaldı. En sonra birisi geldi, bir sakal tarihi istedi. Bunu da söyledim. Bir müddet sonra sakala saçkıran düşmüş. Ben de artık bir daha tarih düşmemeye, söylememeye karar verdim dedi. İttihatçılardan hayli yaka silken, yakınan şikayetçi olan Nazif merhum bunun üzerine "Hey Cemal" der, "keşke merhum baban sağ olsaydı da şu ittihatçılar için de bir tarih düşürseydi" nüktesini yerleştirir. Devam ediyoruz efendim. Süleyman Nazif Hadisat gazetesini neşrederken bulunduğu binanın üst katında Alemdar gazetesi idarehanesi de varmış. Bir gün Alemdar'ın baş yazarı Ref'i Cevat'la muharrirlerden Pehlivan Kadri üst katta güreşe tutuşurlar. Orada bütün bina sarsılmış. Birisi "Üstad bu gürültü nedir?" diye Nazif'e sorunca o da şu nükteli hazır cevabı verir. Ne olacak? Ref'i Cevat Alemdar'a baş makalesini yazıyor cevabını vermiş. Efendim şiir sanatında klasik forma yani aruz veznine ve kafiye sistemine sıkı sıkıya bağlı olan Süleyman Nazif'e bin dokuz yüz yirmi yıllarda bir genç serbest tarzda kaleme aldığı bazı şiirlerini getirir. Okur ve bunlardan hangisini beğendiğini sorar. Oysa okunanlardan son derece sıkılmış ve bunalmış bir halde henüz okumadıklarınızı nükteli cevabını yapıştırır. Gene bir gün Hacı Ahmet Paşa'ya, "Paşam İstanbul'da doğan oğlun Enver Paşa koca Osmanlı İmparatorluğunu batırdı. Gel seni şu Malta'da evlendirelim. Belki burada doğacak oğlun da şu İngiliz İmparatorluğunu batırır" demekten kendini alamadı.
Efendim, dönemin önde gelen fikir adamlarından ve gazetecilerinden merhum Celal Nuri Bey'in çıkardığı İleri gazetesinde Süleyman Nazif de ateşli yazılarını neşrediyordu. Bir gün bu gazeteden çıkarken Florinalı Nazım Bey bu gazetede kendi yazılarının da yayınlanması için yardımcı olmasını kendisinden ister. O da Nazım Bey'i kırmamak için bu teklifini kabul eder. Birkaç gün sonra da hem kendisinin hem de kalemini kullanma konusunda hayli acemi olan Florinalı Nazım'ın yazısını gazeteye bırakır. Ertesi gün bir de bakar ki Nazif'in usta işi mükemmel yazısının altında Florinalı Nazım'ın imzası var. Gazetenin sahibi Celal Nuri Bey, "Geçmiş olsun üstad, başınıza bir kaza gelmiş. Yazınız Florinalı Nazım imzasıyla çıkmış. Allah beterinden saklasın. Daha zorlu bir felaket olabilirdi" deyince Nazif, "Evet haklısınız Celal Nuri Bey, ya onun yazısı benim imzamla çıksaydı işte asıl felaket ve beterin beteri o zaman olurdu" demekten kendini alamamış. Efendim, bir günde sohbet sırasında Avrupa'da bazı ünlü yazarların ölümlerinden sonra evlerinin müze haline getirildiği ve bu evlerin üzerine onların isimlerinin yazıldığı konuşulur. Orada Florinalı Nazım Bey Nazif'e, "Üstadım, ben ölünce kapımın önüne konulacak levhaya ne yazarlar?" sorusunu yöneltince o da buna kiralık ev nükteli karşılığını verir. Efendim, sevmediği bir adam için demediğini bırakmayan ve o adamın rezilliğini, ikiyüzlülüğünü ve hatta yüzsüzlüğünü, utanmazlığını bir bir sıralayan Süleyman Nazif'e o mecliste bulunanlardan biri, "Haklısınız, o alçağın biridir" deyince ona alçak diyemezsiniz. Çünkü alçağın da bir yüksekliği vardır. Bu herifse alçak değil, çukurdur çukur cevabını verir. Süleyman Nazif baba oğul İstanbul'da birlikte gezintiye çıkarlar. Nazif oğluna dolaştıkları yerler hakkında bilgiler verir. İstanbul Darülfünunu yani İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin önüne geldiklerinde oğlu buranın ne binası olduğunu ve buradan ne çıktığını sorar. O da bu soruya sonradan hayli ün kazanmış şu son derece nükteli cevabı verir. Oğlum, buranın adı Mektebi Tıbbiye-i Şahane'dir. Buradan şair, yazar, bestekar, hanende, sazende, ressam ve tabi ara sıra da hekim çıkar cevabını vermiş.
Efendim, görüldüğü üzere Süleyman Nazif hazır cevap, esprili ve zekasının bir tezahürü olarak olaylar karşısında hemen nükteli sonuç çıkaran bir edip olma özelliğini de bünyesinde barındıran mümtaz bir değer olarak hatırlanmaktadır. Bu çerçevede ünlü şair Orhan Seyfi Orhon'un Süleyman Nazif mizacının samimi ifadesi olan nükteleriyle sevgisini ve öfkesini söyleyen adamdı ifadesi kendisini bu bağlamda özet bir şekilde tanımlamaktadır. Efendim, böylelikle programımızın sonuna geldik. Bu bölümde Süleyman Nazif'in nüktedanlığından bahsettik. Nüktelerine örnekler verdik. Önümüzdeki programda bir başka nüktedan şahsiyetle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.